Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen çiftinden muhteşem kamera arkası görüntüler, yepyeni on altıncı bölüm paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. Herkes dizinin on altıncı bölümünü de sabırsızlıkla bekliyor. Çünkü yılbaşı arası olmayacak arkadaşlar. Gelecek hafta on altıncı bölüm yayınlanacak. Eğer sizler de bu zamana kadar yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.